btcturk YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugüne kadar bu kanalda dünya genelinde kullanılan popüler donanımsal bazı kripto para cüzdanlarının neredeyse hepsini inceledik. Şimdi biraz da kripto para dünyasının yazılım tarafına eğileceğiz ve bu videoda adım adım Bitcoin nodu nasıl kurulur sizlere anlatacağız. Öncelikle Bitcoin nedir, ne işimize yarar birazcık bundan bahsedeyim. Aslında temelce kısaca Bitcoin nodu kurduğunuz zaman Bitcoin'in merkeziyetsiz yapısına destek olan dünyadaki birimlerden biri siz oluyorsunuz ve eğer dilerseniz bu Bitcoin nodu üzerinde bir Bitcoin cüzdanına da sahip olabiliyorsunuz. İşin kurulum tarafı oldukça teknik, ancak eğer grafik arayüzüyle bunu kullanmak isterseniz zaten btcturk YouTube kanalında daha önce videosunu çektiğimiz Bitcoin Core cüzdanı videomuzu izlemenizi tavsiye ederiz. Eğer bu halde, yani komut diziniyle beraber 7/24 çalışacak bir node kurmak istiyorsanız şimdi adım adım tüm yöntemleri sizlere göstereceğiz. Bu kılavuzda Ubuntu Server 20.04 versiyonunu kullandık. Sunucu sürümünü kullanmamızın en önemli nedenleri arasında cihazın sistem kaynaklarını verimli bir şekilde kullanabilmek, bilgisayarın 7/24 açık kalacağını varsayarak performansını en üst seviyede tutmak ve aynı zamanda uzaktan bağlantı seçeneğinin hazır olmasını sayabiliriz. Bitcoin nodunu çalıştırabilmek için bir grafik arayüze ihtiyacımız yok. Bitcoin nodumuzu bir monitöre ihtiyaç duymadan uzaktan yönetmek için bilgisayarımızın IP adresini ve kullanıcı bilgilerini bilmemiz yeterli. Bilgisayarımızı açtıktan ve kullanıcı girişi yaptıktan sonra ekranda da görebileceğiniz IP addr show komutu ile ağdaki yerel IP adresimizi öğreniyoruz. IP adresini aldıktan sonra işlemleri daha kolay yapabilmek için aynı ağa bağlı diğer bir bilgisayarı kullanabiliriz. Bu sayede kurulum komutlarını tek tek yazmak yerine kopyalayıp yapıştırabiliriz. Kurulum işlemlerini uzaktan yapmak için kendi Windows bilgisayarınızı kullanacaksanız komut istemini, Mac veya Linux bilgisayar kullanacaksanız terminali açıp bilgisayarınızı uzaktan bağlamak için ekrandaki örnek SSH komutunu çalıştırın. Burada -P22 bağlantı kurulacak portu, Kerem kullanıcı adımı, IP adresi ise nodu kuracağımız bilgisayarın IP adresi oluyor. Sizin kullanıcı adınız ve ağdaki IP adresiniz farklı olabilir. SSH bağlantısı için varsayılan port 22. Eğer kurulumu doğrudan bilgisayar üzerinden yapmak isterseniz bağlantıları ve komutları kopyala yapıştır yapamayacağınız için biraz zorlanabilirsiniz. Ancak yine de kurulumu doğrudan node olarak kullanacağınız cihaz üzerinden de yapabilirsiniz. Önce bitcoin-core.org adresindeki Downloads yani indirmeler bölümünden Bitcoin Core cüzdanının Linux versiyonu için bağlantısını alıyoruz.
Ardından komut satırında wget komutu ile arşiv dosyamızı indiriyoruz. İndirdiğimiz sıkıştırılmış dosyayı açmak için ekranda gördüğünüz komutu kullanıyoruz. Kurulum içinse yine ekranda gördüğünüz komutu çalıştırmamız gerekiyor. Artık Bitcoin nodumuz çalışmaya hazır. Test etmek için hemen ekrandaki kodu çalıştırarak testi yapabilirsiniz. Bitcoin nodunu varsayılan ayarlar ile çalıştırmak için sadece bitcoin d komutunu çalıştırmanız yeterli. Ancak nodumuzu daha verimli hale getirmek için konfigürasyon dosyası oluşturmakta fayda var. Nodu çalıştırdıysanız ekranda gördüğünüz bitcoin-cli stop komutu ile nodumuzu durduralım. Bu işlemin tamamlanması cihazınızın işlemci gücüne göre 30 saniyeye kadar sürebilir. İsterseniz arka planda neler olduğunu yine ekrandaki komutu kullanarak takip edebilirsiniz. Shutdown done satırını gördüğünüzde Bitcoin Core'un başarılı bir şekilde kapandığını anlayabiliriz. Konfigürasyon dosyasını kolayca oluşturabilmek için GitHub'da Bitcoin Core Config Generator'ı ekranda gördüğünüz adres üzerinden kullanabilirsiniz. Ben bu videoda önemli olan ayarları seçtim. Konfigürasyon dosyamızı oluşturmak için metin editörünü çalıştırmamız gerekiyor. Burada da ekranda gördüğünüz gibi ben Nano editörünü kullandım. Bitcoin Core'un arka planda çalışabilmesi için daemon eşittir 1, nodumun dışarıdan gelecek bağlantıları dinlemesi için de listen eşittir 1 seçeneğini kullanmamız gerekiyor. Eğer siz sadece blok zincirini indirmek istiyorsanız 0 yapabilirsiniz. Listen ayarını 1 yaptığınızda modeminizde 8333 numaralı portun açık olması gerektiğini de unutmayın. Varsayılan dosya saklama klasörünü değiştirmek isterseniz data dir ile klasörü belirleyebilirsiniz. Ancak ben bu videoda varsayılan klasörü kullandım. Bloklar için ön bellek boyutunu cihazınızın RAM'ine göre ayarlamanızı tavsiye ederim. Ne kadar çok RAM'iniz varsa ön belleği de o kadar yükseltebilirsiniz. Ben burada varsayılan 450 MB olarak kullanıyorum. İşlem havuzunun da kaç megabayt ile sınırlı olmasını bu şekilde belirleyebilirsiniz. Biz burada varsayılan olan 300'ü kullanıyoruz. Ayarlar içerisinde bizim için en önemli ayarlarından biri de prune seçeneği. Güncel blokların kaç megabaytlık kısmını diskte saklamak istediğimizi bu seçenekle belirliyoruz. Bitcoin nodunuzu cüzdan olarak kullanmayı planlıyorsanız otomatik sınırlandırma için prune eşittir 1 yazabilir veya 550 ve üzeri bir değer belirleyebilirsiniz. Prune değerini 0 yaparsanız şu an yaklaşık 350 GB boyutundaki blok zincirinin tamamını diskinizde tutabilirsiniz. Eğer nodunuzu blok zincirinin tamamını senkronize etmek için kuruyorsanız prune seçeneğini varsayılan değeri olan 0 olarak ayarlayabilirsiniz. Onun da seçeneği prune eşittir 0.
İnternet bant genişliğinizi de dikkate alarak aynı anda en fazla kaç bağlantının aktif olmasını istiyorsanız Max Connection seçeneğiyle bunu belirleyebilirsiniz. Biz Max Connections eşittir 50'yi, yani 50 bağlantıyı kullandık. Bu adımdan sonra dosyayı kaydedip kapatalım. Ondan sonra Bitcoin D komutuyla Bitcoin node'umuzu bu ayarlarla çalıştırmaya başlayabiliriz. Bu videomuzda grafik arayüzü olmadan 7/24 çalıştırabileceğiniz ve bu sayede Bitcoin ağına destek olabileceğiniz Bitcoin node'u adım adım nasıl kurabileceğinizi anlattık. Eğer siz de bu yöntemlerle Bitcoin node'u kurmak ve hem ağa destek olmak hem de dilerseniz bu ağ üzerinde bir Bitcoin cüzdanına sahip olmak istiyorsanız adımları birebir takip ederek siz de kendi node'unuzu kurabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.